Kardeşim biz sıra bekliyoruz burada. Kardeşim bir şey diyeceğim sana. Şurada sıra bekliyoruz, fark ediyorsun değil mi? Sıra bekliyoruz biz, fark ediyorsun değil mi sen? Sen niye sıra beklemiyorsun? Biz burada boşuna mı bekliyoruz? <laughs> Burada insan karıyor, yukarıdan karıyor.
Bakayım.
Gidon da çok önde. Dönmüyor. Kolay gelsin. Bu çok eski bir motor ya, bayağı. İlk defa bir M T yedi parkuru deneyeceğiz bakalım, inşallah düşmeyiz. Bayağı eski motor ama. Hırpalanmış. Gitsin de. Görüyoruz zaten.
Sürücü kursunda ilk deneyimim bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Bakalım. Otomatik ehliyetim bu. Otomatik ehliyeti için mi bu var?
Otomatik.
Ha öyle mi? Onun da ehliyetim varmış.
A iki otomatik. A iki otomatik.
Ha öyle de bir şey var mıymış? Ben bilmiyordum onu.
Var var. Şimdi dört yüz elliye kadar kullanabiliyorsun bunu.
Ha iyi <laughs> iyi.
Ama tabii onun da belli bir torka kadar kullanabiliyorsun.
Ha.
Şeylerde de normal A ikilerde de aynı.
Ben de A iki var zaten ya.
Yani sen A'ya mı giriyor?
Ben A'ya giriyorum aha.
Ben şimdi motora geçeceğim sonra.
<laughs> Ya dursun ya, alırız illa. Geç abi sen.
Ama gittikçe çok, şeyi zorlaşıyor sınavları.
Ha aynen. Mesela şunu koymuşlar da ne olduğunu çözemedim daha. Hadi bismillah. Şimdi şu abi biraz gitsin de sıra bize gelecek. Vallahi sol elim ağrıdı ya. Şöyle. Şu abi. Şu abi geçsin de. Ha. Ya motor çok sert ama aynı yani motor sonuçta. Şöyle koyalım. Şöyle biraz da şurayı. Çok sert debriyajı da alıştım ya. Debriyaj bayağı sert de alıştım ya.
Şuraya kaysak. Şöyle kayalım. Ne yaptın, alıştın mı?
Bugün sınavım var.
Bugün mü?
Aynen.
Kaçta?
Bir de.
Geçersin ya, sürüyorsun.
Görüyor musun?
He?
Gördün mü nasıl sürüyor?
Gördüm ya, sürüyorsun, geçersin.
İnşallah. Seninki A mı? A mı?
Benim aa bu aynen. Kardeşim biz sıra bekliyoruz burada. Kardeşim bir şey diyeceğim sana. Şurada sıra bekliyoruz, fark ediyorsun değil mi? Sıra bekliyoruz biz, fark ediyorsun değil mi sen? Sen niye sıra beklemiyorsun? Biz burada boşuna mı bekliyoruz? He? He?
Bir şey söyledin de duyamadım.
Burada sıra bekliyoruz ya, sen beklemeden gidiyorsun ya. Biz...
İçeriden normalde dolaşıyoruz o yüzden. Sizin şey o sekiz falan çiziyorsunuz. Bizim alanımız sizinle değil. Ben sadece kesiştiğimiz nokta burası.
Ha tamam. Fa- fark etmedim ben, o yüzden şey yaptım.
Ayrı yani. Benim ikinci günüm bugün ya.
Tamam. Tamam eyvallah.
Kolay gelsin.
Eyvallah. He?
Sıraya niye girmiyor?
Ya ben diyor parkurda çalışmıyorum diyor. Ben parkur dışında çalışıyorum zaten diyor.
Tamam, bana da öyle dediler. Hiçbir bok öğrenemedim. Millete bir de eziyet ettim. Sonra aslında sıraya girse hem kendi öğrenecek hem de millete eziyet etmeyecek.
Evet. Evet. Ya çünkü ben dönerken önüme çıktı az önce.
Bana da dediler ki sen sıraya girme dediler. Dolaş öyle dediler ama olmuyor abi öyle.
Yani dönerken bir anda çıkıyor öne de.
Önümüze çıkıyor.
Neyse geç abi sen.
Ya. <laughs> Neyse dönüyoruz ya. Abi sen iyisin bayağı ya.
Nasıl?
İyi sürüyorsun sen.
Yok be.
İyi iyi.
Benim normalde skuterum var. Skuter kullanıyorum da vitesi kullanamıyorum.
Hı hı. Yo bence iyiydi, fena değildi ya. Ne zamandır şimdi kaçıncı eğitimin?
Ya ben doğru dürüst eğitim göremedim burada. Benim de haftaya imtihanım var.
Zaten abi Türk Türkiye'deki sürücü kurslarının hiçbirinde doğru düzgün eğitim yok abi.
Yok abi, yok kalabalık olmasa eğitim alacağız da. Ben ilk defa bu kadar uzun süre motor kullanıyorum burada.
<laughs> Öyle mi?
Yok, üç, üç tur atıyordum bitiyordu.
Öyle zaten. Bak ben A iki ehliyeti aldım burada.
He.
Hiç öğrenemedim. Akşam, hafta içi akşam kendim geldim. Arkadaşım motoruyla. Arkadaşım öğretti bana, ertesi gün sınavdan ehliyetten.
E ben de geleceğim de burası kapalı oluyor.
Ben akşam gelmiştim. Yani bir sene önce falan aldım ben. Açıktı o zaman.
He. Açık olsa ben de geleceğim de haftaya imtihanım var. Geçti artık.
Ya. <laughs>
Ben A iki aldım.
A bu.
Şu anda ne alıyorsun?
A. Bu daha büyük.
Ha, senin için kolay o zaman ya.
Hı. Yani motora alışmaya çalışıyorum ben ya.
A iki motorun yok mu senin?
Var benim motorum. İki tane motor var bende. Bir tane scooter var. Bir tane dört yüzlük var da. Bu ehliyeti alayım da belki yüksek motor alırım ya.
Ha.
Gidiyorum.
Heh.
Görüş. Gidiyorum, görüşürüz.
<laughs> Git ha.
Ama sen zaten biliyor olman lazım. Ne var?
Bili
Vitesli motorun var değil mi?
var var biliyorum ben zaten. Ben sadece şey motora alışıyorum. Bu bu motora alışıyorum.
Ha, bu motor alışıyor. İmtihana gireceğim bu motor.
Ha bu bu motora alışıyorum ben.
Tamam, bu kaç? yedi yüzlük mü?
yedi yüzlük bu.
Doğru.
Biraz sert ya, ona alışıyorum.
Tamam, doğrudur.
Sen git, hemen arkandan çıkayım da ben yavaş yavaş gidelim. Beklemeyelim bir daha. Şöyle hemen şöyle. Vallahi sol bileğim ağrıdı ya. Ama bir şey olmaz, olur o kadar.
Düştün ya.
Niye düştüm biliyor musun?
Niye?
Gazı hiç vermedin. Dönüşlerde bir minik gaz ve arka frende olsun.
Ha işte.
Hafif hafif gaz verince motor kendini toparlıyor zaten.
Onları hep unutuyorum.
Ayağın da arka frende olsun. Hiçbir zaman kaçmaz motor.
Ben fren hiç kullanmayı unutuyorum bazen.
Arka fren ve gaz verince dengeli gidiyor hep.
Evet, bu normalde düşmüyor. Düşerse ben düşmüyorum.
<laughs> Motor dengeli bir alet zaten ya.
Hakikaten çok denge. Benim skuter bile bu kadar dengeli değil.
Doğru. Bu da bunu sor bir. Bu da daha torklu ya.
Sen git, ben takip edeyim seni.
Tamam.
Dur bakalım.
Dur bekle, şu çıksın da.
Abicim. <laughs> Allah. Düşüyorduk ya. Neyse.
Sınav mı var hocam?
Yo.
Ha, değişiyordur o.
Ben yeter bana ya.
Ben de iki tur atıp çıkıyorum. Zaten ikimiz varız.
<laughs> Tamam.
Kaskımızı var.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bunu çıkarmıyorum ben.
Şimdi,
Ya sol kolum ağrıdı yemin ederim ya.
şimdi senin burada hangi motorla sınava gireceğin belli mi?
Ha bu motor işte. Bu denediğim motor. O yüzden motora ben alışmaya çalıştım.
Ha. Yani senin şimdi o motora senin ismini mi yazdı? Öyle mi oldu?
Kursun bir tane M T yedisi var. Kursun motoru da bu. Ve kursun motoru da, hani kursun arabalarıyla sınava giriyorsun ya.
He.
Kursun motoru da bu. Kursun motoru da bu sınava girecek. Ama çok dandik motormuş. Kursun neden ucuz olduğunu şu an anladım ben. <laughs> Motor çok iyi. Motorun debriyajı bir sık baba. Sıkamazsın. O kadar sert ki. Neyse.
Ama benim gireceğim şeylerde motor çeşitleri var.
Birkaç tane var aynen. Ya bunlardan biri işte seninki de. Ha senin giyeceğin şu çocuk da bak Honda.
Skuterlar,
Senin giyeceğin şu çocuk.
skuterlar dönemiyor.
Scooter'la dönmek daha zor zaten.
Evet.
Çünkü gaz vermen lazım. Debriyaj yok ki onda. Bak senin gireceğin motor şu Honda'nın motoru.
Şu mavi olan mı?
Yok yok çocuk durdu şimdi. Ona sordum hangi kurs dedim, şey su var dedi. C B iki yüz elli R. Güzel motoru. O şimdi sınava girecek. Birde dedi sınavı. Saat kaç?
Ha sınavı şimdi çocuğun. Dur.
Şeyi alırsam, vitesli alırsam, vitesli alırsam.
Ha? Ne? Aynen bak. Vitesli alırsa hatta çocuğun sınavını izleyelim bakalım.
Kırmızı motor.
Ha şu oturuyor ya çocuk kırmızı. Gel köşeye. C B C B iki yüz elli R ya da yüz yirmi beş R ama yüz yirmi beş galiba. Ha bunun aynısı işte. Ne bu? iki yüz elli R. Bunun aynısı. Neyse iyi Honda. Honda iyi motor. Bu neymiş lan? Anasını satayım ya. Şimdi bakacağım, onu izleyeceğim. Evet şu an sınavı izliyoruz.
Yavaş girmedim.
Ha?
Çok yavaş girmedim.
Evet yavaş git ama önemli değil hızı. Yavaş girersen dengen, dengen zayıflar sadece.
Şöyle duracak.
Aynen.
Ani fren değil mi?
Yok bu yavaşlama, durma. Ani fren en son. Şuraya da dönünce zaten bitiyor parkuru. Aynen. Bak geçti şu an.
Öyle değil mi?
Bu parkuru bitti.
Aşağı inecek.
Şimdi aynen aşağıda düz gidip gelecek. Aşağısı kolay ya, aşağıda bir şey yok. Gel yapacak.
Motorla mı inecek aşağı?
Yo- Normalde arabayla in. Beni arabayla indirmişlerdi. Motorla inebilir, inebilir misin diye sonra inebilirim derse indiriyor. Tamam hadi gidelim.